Selamlar. Nasılsınız? Umarım. Uf, kafam yamuk duruyor ya. Böyle ya bu şeyde de kapalı olmanın öyle bir şeyi var. Eşarbını yanlış yaptığında kafan yamuk duruyor. Ağlamıyoruz. <laughs> Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biraz konuşmak istiyorum. Belki bu videoyu yayınlarım, belki yayınlamam. Bilmiyorum. Ama konuşmak istiyorum. Ne konuşacağım? Havadan sudan konuşacağım yani. Çok bir şey konuşmayacağım. Canım sıkıldı birazcık. Şimdi dedim. Neler var neler yok hayatımda anlatayım birazcık dedim.
Merhabalar. Ben editleyen Zeynep. Bundan birkaç video önce, yani şu an videonun öncesinde demiştim ki size, özel hayatım sizi ilgilendirmez. Ben içeriklerime bakarım ve <laughs> şu an tükürdüğümü yalıyorum. Ve evet, tükürdüğümü yalıyorum çünkü böyle bir insanım. Ben tükürdüğünü yalayan bir insanım ve şunu fark ettim ki insanın konuşmaya ihtiyacı varmış. Biraz ya içerik çıkmıyor. Kısa öz sözün kısası, kısa sözün özü. <laughs> Dur, uzun sözün kısası. İçerik çıkmıyor. Ne <laughs> yani. Ondan birazcık da konuşayım dedim yani. Konuşuyorum. Hayatımı anlatıyorum işte yani. Siz de onu izleyeceksiniz. Umarım güzel olur, bilmiyorum.
Oturuyorum. Şu an dedikodular var. Doğru mu? Yanlış mı? Merak ediyorsunuz. Evet. Hiçbir şey yok <laughs> hayatımda. Yaz döneminde maalesef ki bir duraklama oluyor. Özellikle küçük şehirde yaşıyorsanız. Yani. Mesela geçen canım döner çekti. İstanbul'da olsaydım önüme 35 tane net zincir dönerci çıkardı. Şok. Şu döner, A döner, B döner. Ama buraya geliyorsun. 5 dürüm dönerci, dürümcü. <laughs> 5 dönerci max. Bir tanesi zincir. Geri kalan 4'ü zaten yerel oluyorsun. Evet, İstanbul. Ah İstanbul, İstanbul. Biraz böyle özlediğimi anlıyorum İstanbul'u. Diyorum acaba İstanbul beni özledi mi? Sonra diyorum ki
Bip.
Gerçekten alerjim yok artık. Alerjilerim var. Benim zaten alerjim var. Bu da nasıl oldu? Pandemide çıktı benim alerjim. Ki normalde bizim ailede hani alerji rinit olan, hani burun alerjisi olan yok. Benim çıktı vallahi. <laughs> Pandemide. Bir de o zamanlar benim kuşum da vardı. Yani odada kalıyordu büyük ihtimalle, onunla birlikte böyle bir hadi o zaman ben bir <laughs> çay koyuyorum deyip geldi alerjim. Daha kediye de çıktı da sonra kediye azaldı. Kedi hatta bayağı azaldı. Şu an hani öpüyorum ediyorum.
Şey yapıyorum, sarılıyorum falan. Kedi çok fazla olmuyor. Bazen gene böyle kedi tüyüne falan oluyor ama sıkıntı yok şu anlık. Ama benim alerjim bir yerden de daha da ilerledi. Çok garip bir şekilde. Ve normalde benim bu işte Manaset'tir. Bu isimleri biraz şey söylüyorum. Yamuk söylüyorum. Ya da paroladır. Ya da bu tür ağrı kesicileri falan benim şeyim yoktu. Alerjim yoktu. Bunları içince ben kilitleniyorum arkadaşlar. Nefes alamıyorum. Burnum deli gibi akıyor. Gözlerim şişiyor böyle. Hani ileride gitgide. Her şeye Allah <laughs> korusun yani. Alerji oluşturuyorum. İnşallah daha da ilerlemez. Zaten paketli gıdalar yani. <laughs> Ya ama onlar da normal. Yani sağlıklı beslenmiyoruz bir kere yani. <laughs> Olduğu kadar, olmadığı kadar, her şeyin gidebildiği yere kadar. Her şeyin yapabildiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani o şekilde. <laughs> Böyle de bir yandan da ışık vurunca çok şey duruyorum. Ah, çok daha yeni çok kızılık vardı. Gözüm çok kanlı duruyordu. Ay hapşuracağım. Kız. Hey! Bir de en kötüsü ne biliyor musun? En kötü alerji. Alerji yap bunu, alerji. Ay gözlerim çok şey oldu. Çakmak çakmak. Bir de burnum tıkalı. Nefes alamıyorum. Böyle nefes almak için burnumu çekmem lazım. Arkadaşım diyor ki tüm nefesi çektin. Ay tüm havayı çektin. Tüm nefesini. Zaten tüm nefesimi çekmeye çalışıyorum. <laughs> Diyorum ki evet. Ben videolarda kırpıyorum bu arada. Çünkü öyle bir çekiyorum ki hakikaten yani korkuyorum siz de gelirsiniz diye benimle birlikte. Böyle Allah deyip. Mesela en azından Allah demiş olurum.
Selam. Yine ben Editleyen Zeynep. İşte bu şey hakkında gelişme var aslında. Alerji hakkında. Şöyle ben KBB'ye gittim ve kortizol iğnesi aldım arkadaşlar. <laughs> Doktora dedim böyle böyle burun spreyi alerji yaptım. Ve daha da kötüleştiriyor burnumu. O yüzden yeni tedaviye başladık birlikte. Zaten en kral ilaçları <laughs> kullandığım için piyasadaki doktor ne yazacağını <laughs> bilemedi yani. O yüzden dedik ben sana bir iğne vereyim. Senin işini o çözer. Şu an iyiyim, nefes alabiliyorum ki zaten dediğim gibi aslında videonun çoğu yerini kırptım yine ve hakikaten koymayı düşünüyordum aslında. Hani alerji zaten konusu olduğu için. Ama arkadaşlar öyle bir çekmişim ki <laughs> yani nefese hani <laughs> yani gerçekten koymaya utanıyorum biraz. Ama hani normal de bir şey sonuçta. Yani gerçekten alerjisi olan insan hakikaten bu şekilde oluyor. Çok kötü oluyor. Full gripsiniz yani. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Bir de bazı insanların bu nefes sesine falan şeyi var, sıkıntısı var. O yüzden de koymak istemiyorum. Belki videonun son kısmına birkaç böyle bir o şeyleri koyabilirim. Hani baba olanları koyabilirim ki hani evet hani bu kız neleri kırpıyor <laughs> görebilirsiniz yani.
Onu bir şey yapın istiyorum ama şu an daha iyiyim. En azından nefes alabiliyorum. Yani uf, Allah'ıma şükür. Buna da şükür arkadaşlar. Buna da şükür. Gerçekten daha kötü olabilirdim. Daha şey olabilirdim. Buna da şükür. Yine bununla da yaşamayı öğreneceğiz yani bir şekilde. İzlemeye devam.
Geçen videoda şey bahsetmiştim. Çok düşünmekten beynimi çok yormuşum demişim. Beynimi çok yormuşum. Beynimi de çok neden yordum beynimi? Ya açıklıyorum. Açıklayamıyorum. <laughs> Bir tık özel. Ya üstünden zaman geçmesi lazım. Bunu ne zaman anlatacağım? Ne zaman anlatabilirim yani? Ne zaman anlatabilirim? Ne zaman? Dur. Düşüneyim. Böyle bir ben mezun olmuşum. Tamam mı? Böyle kariyerimde, hangi kariyerimin olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü belli olmaz. Yani bir anda bakarsınız çok bambaşka bir şeyle ilerlemişimdir. Kariyerimde çok iyi bir yere gelmişimdir. Tamam mı? Ve orada böyle konuşmaya çıkmışımdır. O zaman anlatırım. O zaman anlatırım. Uf, gözüme bir şey kaçtı. Yani şu an anlatamam dediğim gibi çünkü çok yeni olay. Yani kim ne, neden, ne zaman, niçin, neden her şey anlaşılır. O yüzden kaşlarım bir anda halay çekmeye başladı. O yüzden anlatmayacağım. Birkaç kişi vesile oldu diyeyim.
Burada nöroloji kontrolüne gittiğimi anlatıyorum işte. Annemde de var. Yani strese, kaygıya bağlı baş ağrısı falan. Bende de çıktı yani. Ya ben öyle düşünüyorum. Ya biz zaten annemde var, abimde var migren. De bende de bu yaşımda çıktı. Selam. <laughs> Yani okul yani okul yaptı işte. Okul. Anlatmayacağım demişim. Bayağı anlatmışım detaylı da. İşte bu ben dedim ki ben tükürdüğümü yalayan bir insanım. Yani o yüzden gelip de bana bir şey anlatmayın.
Hadi işte ona gittim. İyi geçti. Yani iyi geçti. <laughs> Aynen kanka. İlaçlara devam. <laughs> Sıcaklar da vurdu. Sıcaklar her yere vuruyor. Sıcakları sevmiyorum. Bir insan nasıl yazı sevebilir? Ben hala anlamıyorum. Ben kış insanıyım. Ama böyle hani tamam şimdi çok Erzurum kışta olmasın da. Ben karı seviyorum. Kar. Karı. Kar. Yani kar. Karı seviyorum. Of, çok mesela insan görse der ay ne kadar pis. Hayır abi değilim. Sen de sanki kendi evinde böyle çok <laughs> yapıyorsun. Hayır ben size hasta olduğum zamanları biliyorum anasını satayım. Böyle <laughs> yapıtı siliyorsun. Ben her zaman hasta gibiyim. Anladın mı? Çünkü benim sürekli burnum akıp duruyor.
Sıcak da çarptı zaten. Annemin de dediğim gibi var. Annem oldu, böyle bir şey oldu işte, böyle bir baş dönmesi oldu, baş ağrısı falan oldu. O geçti, tak benim başladı bu sefer. Benim başım ağrıyor. Benim böyle bir oğlum hala atlatamadım. Kaç 3-4 gündür falan böyle bir başım ağrıyor. Hakikaten böyle. En son bugün ağladım yani, dedim annem hani geçmiyor. Kaç gün oldu. Sürekli ilaç kullanıyorum. Hani alışık da değil ki. Yani alışık değilim. Yani zihnen kendimi hazırlayamam ve sürekli ilaç kullanıp durmak da beni rahatsız ediyor bir yerde. En son ağladım yani, anneme dedim böyle böyle anne. <laughs> Ay kızım normal. Dedim anne normal olabilir ama ben alışık değilim. Bu benim yeni normalim. Hani sen buna alışık olabilirsin. Sen yıllardır bunu çekiyor olabilirsin ama bu benim yeni normalim. Benim buna alışma sürecim var. Sen de haklısın dedi. İşte insan yeni normallere alışıyor arkadaşlar. Hayat bunlara da alıştırıyor. Spor falan da işe yaramıyor. <laughs> Yani çok özür dilerim. Tabii ki de yarıyor yani. Zayıfladım arkadaşlar. Bu konuda bir şey var lütfen. Lütfen zayıfladım. Ve eski fotoğraflarım belki 5 kilo da olsa 5 kilo vermişim, anladın mı? Hakikaten verdiğim belli oluyor yani. Kendime bakınca diyorum ki anasını ne güzel kızmışsın be oluyorum. Ya gene hala yolum var bu arada. Yine böyle sağlıklı beslenme, gerçekten yediklerime falan dikkat ediyorum, şey değil de. Yavaş yavaş sağlıklı bir şekilde vereyim. Hani hayatımı düzene oturtmuş bir şekilde vereyim. Bir şekilde yani hani bir ay vereyim o 10 kilo, sonra hop bir de hop bir de yemeye devam yok. Rahat rahat gideyim kafasındayım. Neyse. Başka diyecek bir şeyim var mı? Onu düşünüyorum. Mini sohbetler bunlar. Burnumu çekip çekip duruyorum. Bir de böyle yani traktör sesi gibi çıkıyor. Hiç yani yakışmıyor. Ama ne yapayım? Ne yapayım? Yani biz her sürekli hepimiz böyle birbirimize yakışan şeyleri yapsaydık sizce hayat böyle mi olurdu? Ha? Ha. Cildiye de gittim bugün. Çünkü benim şu bölgemdeki sivilceler gitmiyor. Benim normal cildim kuruydu ve ben hiç sivilce çıkarmazdım. Ama kendi kafama bak işte overthinkistan buradan da anlaşılıyor. Bak hiç sivilce çıkarmazdım. Sadece işte bu şey dönemlerinde, işte adet dönemlerinde falan çıkartırdım sivilce, tamam mı? Ki onlar da zaten çok normal. Hani. Onun yerine böyle kapalı komedonlarım vardı. O zaman cildiye gitseydim, kapalı komedonlarım var deseydim bir türlü bir çözüm bulunur. Neyse. Üniversiteye geçince ben sivilcelendim. Sadece alnımda çıkıyor. Bir de şu çenemde çıkıyor. Bak burada da görünüyor zaten. Şu anda da çıkıyor ama buradakiler böyle hakikaten böyle koyu koyu izli kalıyor yani. Pardon. Pardon. Sen niye çıkıyorsun ya? Hani bu yıl bekledin, bekledin, bekledin. Sen şimdi niye geliyorsun? Bak altılı masa gibiyiz. Çok alakasız şeyler, hiç olmayan şeyler oturmaya başladı. Biri gidiyor. Diyorsun ki okey artık hani çözüldü diyorsun. Sonra bir bakıma geri geldi.
Niye geliyor? Sen, biz seni çözmüştük ya. Sen niye geri geliyorsun? Adama dedim ki bak şey de çok komik. Bu ne? Adama dedim ki benim iki sorum var. Doktor bana dedi ki yalnız dedi iki sorun olamaz dedi. Biz de iki tedavi uygulamayız dedi aynı anda dedi. Bir sorunu söyle dedi. Sonra biz de öbür sorunu dedi 15 gün sonra geldiğinde söylersin dedi. Benim sorunum yok dedim. Sorun var dedim. Öyle işte olmaz dedi. Şimdi dedi tedaviler dedi çakışacağı için dedi. Sen dedi iki sorunu dedi farklı zamanlarda sorman lazım dedi. Öncelik vermen lazım. Birine öncelik vermen lazım dedi. Sonra öncelik verdiğimi gösterdim. İşte bak hayat da böyle. Öncelik verdiğimi göstermek ki bunda sıkıntı yok. İşte bak sen öncelik verirsin ama sıkıntı çıkmaz. Niye? Niye sıkıntı çıkmıyor kanka? Problem yok bunda dedi. Normal dedi. Vücudun dedi böyle şeyler üretir dedi yani. Et beni işte. Ama dedi çok dedi büyürse dedi şey yaparsa dedi alırız dedi. Ne kadardır vardı dedim. Herhalde 3-4 aydır falan var yani. Ama bir sıkıntı yaratmadı, sadece gözüme hoş gelmiyor dedim. İşte ben ne anlatıyorum ya? Dedim ki başka diğer sorun ne dedi? Dedim sivilcelerim. <laughs> Sivilce tedavisi yaptı şöyle. Adamın demek ki en sevdiği sivilce tedavisiymiş. Böyle şey verdi. Kağıt mağıt bir şeyler verdi. İşte hiçbir şey anlamadım. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın, şöyle bir... He he dedim. Neyse Allah'tan eczacı üstüne yazmış. Şunu şöyle kullanacaksın diye. Oradan okuyup yaptım. Çok özür dilerim. <laughs> Doktor bey. Anlamıyor dediklerini. Ben biraz Türkçe benim yetmiyor. Şaka. Ama bazen hakikaten yetmiyor. Anamın yanına gitti. Domates kafa gibi. Abi, domates ne alaka, yumurta. Ben bir garip duruyorum ha. Hala kameraya alışamadım ya. Hala kamera önünde olmak bana bir garip geliyor hocam. Ama zayıflayınca benim özgüvenim arttı. Bak tamam çok aman aman bir kilo vermedim. Tamam 5 kilo verdim. Ama arkadaşlar kilo is kilo yani. Kilo kilodur. O yüzden az çok demeyin. Verin. Kilo verin.
Evet. Bir de hadi bakalım biraz da acı gerçekler konuşalım. Biraz da ah dizim. Biraz da acı gerçekleri konuşalım.
Orada kötü açıkladığım için kestim. Şu an burada tekrar açıklayacağım. Orada diyorum ki yani şükredin arkadaşlar. Ben çünkü bu ay ya biraz konudan konuya atlıyorum. Orada da baş dönmelerimin olduğu zamanlarda, baş ağrılarımın ve baş dönmelerimin olduğu zamanda şükrümün de yani şükür etmenin de azaldığından bahsediyorum. Hani o yüzden bunun da etkisinin olduğunu düşündüğümü söylüyorum. Ama bu süreçte tekrardan arttıracağımı, hani bunu fark ettiğimi söylüyorum. Ve o yüzden bence siz de arttırın diye tavsiyede bulunuyorum aslında. Öyle yani. Bu şekilde arkadaşlar. Çünkü bazen bu dünyaya çok çabuk kapılıyoruz. Yani çok kapılıyoruz. Geçici dünyaya. Öbür dünyayı gerçekten unutuyoruz. Tamam hani çok böyle aman aman mükemmel Müslümanlar değiliz, bunu kabul ediyorum. Ama bunu söyleyip de işin içinden sıyrılmamak da gerek bir yerde. O yüzden olabildiğince bir şekilde günahlarımızla, sevaplarımızla ve tövbelerimizle Allah'ın karşısına çıkabilmek. O yüzden bunu size yapın. Eğer inanıyorsanız ya da böyle bir gayeniz varsa benden tavsiye midir <laughs> artık bilmiyorum yani bir şeyi de tavsiye edecek şey de değilim. Normalde bu tür şeyleri de söylemeyi ve konuşmayı çok fazla sevmem çünkü ya karşı tarafa bir şey yüklemek benim haddime değilmiş gibi geliyor. Ya ben hani bir şeyin çok böyle temsilcisi olamam gibi geliyor. Ama şükretmenin azlığını yaşadım ve gördüm ve eksikliği çok kötü <laughs> arkadaşlar. Çok kötü.
Şükrü dediğim gibi. Şükrü deyince anasını isim gibi oluyor. Şükür etmek diyeceğim. Şükür etmeyi böyle söyleyince daha böyle dini bir şey oluyor. Azalttığımı da fark ettim. Arkadaşlar hadi biraz acı, dediğim gibi acı gerçekleri konuşacağız. Şükür etmeyi de azalttığımı fark ettim. Ve insanları memnun etmek için bir şeyler yaptığımı da fark ettim. Hani aslında sonsuz hakikat sahibi olan. Uf, şunun yatışına bakar mısınız?
Sıcaktan bayıldı iyicene ya. Of, yiyeceğim. Evet, kapanışı kötü yapmışım. O yüzden ben yapıyorum. Dediğim gibi çıkaracağımız birkaç ders yok aslında. Sadece sohbet ediyorum sizinle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani eğer inanıyorsanız bu hayatta mutlu edeceğiniz ilk Allah, yani <laughs> sonrasındaki insanlar, yani Allah yolunda gidin gerçekten. Onun gayesinde olun. Onun şeylerinden ilerleyin yani. Ki zaten hani insan olmanın önceliklerini yaparsanız da, inceliklerini yaparsanız da bence bilmiyorum ya, her şey tadında olacak. Yani insan olduğumuzu unutmazsak eğer her şey olduğu gibi ilerleyecek yani bence. Birincisi bu. İkincisi dikkat edin kendinize. Halinize şükredin. <laughs> Ya ben çok yaşlı neneye bağladım. Bu kadar da yaşlı neneye bağlamak istemiyorum ama gerçekten bu süreç benim için kötüydü ya. Yeni normale alışmak biraz zorlayacak beni ama olsun. Ya bilmiyorum. Uykusuz. Bakın bu dönem projelerde falan nasıl olacak ya. İnşallah geçer de çok sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. Ya bu sefer gerçekten olabildiğince az stres yapmaya çalışacağım. İkinci dönem, yani ikinci sınıf biraz zorlayacak gibi de. Hayırlısı bakalım. Neyse bacılarım, beyefendiler, aramızda birazcık şey olacak, mesafe olacak lütfen. Ama bacılarımla olmayacak. Bacılarımı seviyorum. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Halinize şükredin arkadaşlar. Aman havalar çok sıcak. Kalın giyinin diyecektim, ne alakaysa. Şey giyin yani, serin tutun kendinizi, tamam mı? Kafalar ferah olsun. Yani bedeniniz, zihniniz, kalbiniz ferah olsun. Hiç merak etmeyin. Her karanlığın ardından bir ışık vardır. Çıkışlar yakındır. Kapılar sağdan, koridor buradan, kanatlar oradan. Burası uçak değil. Ben ne anlatıyorum? Neyse. Hadi görüşürüz.